Kuşlar uçuyor, gün doğuyor, müşteri ise bekliyor arkadaşlar. Bugün Calais limandayız. Taksiciliğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır ölüm taksi yollara çıkmamıştı. Bugün ölüm taksi yollarda gördüğünüz gibi yeni bir aracımız var. Aracımızın tam olarak ne olduğunu çözemedim. Toplama taksi yapmışlar arkadaşlar. Gidince çok daha iyi anlayacaksınız beni. Millet tatile gidiyor bak, Allah'ını seversen karavanlarını çekmiş arkaya, tatile gidiyorlar. Biz de burada ekmek parası için uğraşıyoruz ya. Bakın şimdi normalde bu araba Renault Symbol ama Dacia logosu var. Yani artık bu bir Dacia sembol gördüğünüz gibi. Aracı bu şekilde toplamışlar. İçeride ise çok daha güzel bir manzara var. Aracın içi de Skoda arkadaşlar. İçini Skoda'dan toplayıp küçültüp dışını da Dacia'dan sembolle harmanlamışlar. Böyle değişik bir şey. Müşterimiz şu anda bindi. Tabii siz görmüyorsunuz müşteriyi, ben görebiliyorum. Çünkü biraz şizofrenik bir şoförüm arkadaşlar. Şizofren olan siz misiniz yoksa ben miyim? Burası da tartışılır ama çok fazla sorgulamamak lazım. Yavaştan yola çıkalım. Böyle gün doğumunda güzel bir yolculuk olacak. Güzel bir araba yapmışlar aslında da işte arkadaşlar. Açar mısınız kapıyı beyefendi? Biz çıkacağız da hani taksiye çıkacağız. Alo. Uyumayın lan siz de sabahın yedisinde. Lan illa var ya beni illegal yerlerden geçirtecekler. Arabayı kaldırıma çıkartacağız illa ya. Vay zibidiler vay ya. Araba lan alt takım gitti arkadaşlar. Neyse çok da önemli değil. Araba zaten bizim araba değil. Biz bugün sadece şoförlüğünü yapıyoruz. Calais Duisburg arasında, Truckers M P'de, milyonlarca psikopatın arasında hayatta kalmaya çalışan masum bir taksiciyiz arkadaşlar bugün. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen müziğimizi veriyoruz şöyle şuradan. Güneş doğarken yemyeşil çayırların üstüne sevgiyle besleniriz taksimizin içinde. Müşterinin de hiç sesi çıkmıyor ya. Konuşsana biraz ya. Kaza yapınca konuşuyor bunlar arkadaşlar. Bunlar yüzsüz yüzsüz. Bir kaza yaparsa hemen car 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 konuşmaya başlarlar. İnsanlar böyledir. On doğrun da olsa tek bir yanlışını konuşurlar. Şu an geçtiğimiz köprünün altında Yüksel uyuyor olabilir arkadaşlar. O yüzden sessiz geçelim. Biliyorsunuz köprü altı mekanları yükselin mekanlar. Yolu inşallah açıktır. Geçenlerde son taksiciliğimizi maden yolunda yapmıştık hatırlarsanız arkadaşlar. Maden yolunda çok facia bir durumla karşılaşıp geri dönmüştüm. Müşteriyi indirip gitmiştim. Umarım şimdi müşteriyi bırakmak zorunda kalmam. Yeşil yanıyorken şöyle turuncu yanıyor, yapıştır oğlum. Lan iyi geçtik ha. Ulan burada kaza var. Alo, ne yapıyorsunuz lan? Kardeşim şu tırları düzgün kullanın ya. Ne yapıyorsunuz ya? Baba kırmızı tıra bak baba bak. Bak. Abi ne yaptın sen şimdi? Ayıp lan yaptınız. Gamsız hayat herkesi başka yorar. Sen ne oldu burada, takıldın mı dayı ya? Yardım lazımsa geleyim diyeceğim de sen arıza yapmışsın herhalde orada. Herkesi başka yorar. Oğlum niye gidemiyoruz lan bugün? Nazara geldik arkadaşlar. Yolu inşallah açıktır dedik ya, maşallah dediğimiz üç gün yaşamadı. Gerçi biz maşallah demedik, inşallah dedik ama işe yaramadı herhalde. Lan takıla takıla gitme. Geberteceğim beni. Adam gitmekle gitmemek arasında biraz kararsız herhalde. Ondan dolayı böyle bir dengesizlik yaşıyor. Kendi içinde çatışma yaşıyor şu anda arkadaşlar. Sıkıntı yok. Abi herkes mi kaza yapar ya? Herkes mi ya? Ulan bir tane düzgün şoför yok şurada benim gibi. Ben bir kere bile kaza yapmamışımdır şu yolda diyeceğim. Önüme kanıtları çıkarıp çıkarıp koyacaklar değil mi böyle? Çat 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 çat. Bakmayın öyle dediğime, dalga geçiyorum arkadaşlar. Yoksa benden fazla kaza yapan da yoktur yani. Burada ne banlar yedim ben. Ey yavrum ey.
Sene doksan iki, benim zamanımda burada kaza yapan tırlar azdı.
Ben geldim. Oo, rakip firma orada, bak bak. Ulan ölüm taksiyle kapışabilir misiniz siz ya? Ölüm taksi liman versiyonu arkadaşlar.
Neyse yavrum, ben bir geldim buraya, bir kazalar olmaya başladı. Aman aman var ya, görmen lazım ya.
Durum tam olarak bundan ibaret. Bu da radara yatmış herhalde. Vay çakal vay. Oğlum adam radara yatmış lan. Karşıdan gelenlere bir selektör atalım da ona göre gelsinler. Şu radar var dayı.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ha görüyorsunuz değil mi ya, ne güzel insanlar ya. Yüklemişim omzuma hayat yükünü. Sonra bu gemiyi gördüm arkadaşlar. Ben dedim ki bizi de yük mü taşıyoruz ya dedim. Lan tampon yapıyorum öndekine. Bas lan biraz. Bu ne oğlum, böyle hafriyatçı mı olur ya? Jete kalkacaksın hafriyatla. Kardeşim hafriyatın biraz hakkını versen nasıl olur ha? İlla sollayayım mı ha? Ya kardeşim ben seni solluyorum. Birazcık riskli bir hareket olabilir. Kusura bakma ama sollamak zorunda hissediyorum ya. Yalnız güzel solladık şimdi, yalan yok. Temiz geçtik. Bu burada boynu bükülmüş garibim. Boynu bükükler. Lan şirketin müdürü geçti yanımızdan az önce. Neyse bizi tanımıyor arkadaşlar. Biz buranın yeni taksicisiyiz. O yüzden veriyoruz diye kopmaya devam moruk. Woohoo! İşte bu. Oturmaya mı geldik? Bir gençler kop hadi. Allah, tırın üzerine gidiyorduk ha. Hayat Mix bugün modunda ya. Güzel şarkılar çalıyor. Helal olsun. Yalnız Calais Duisburg arası güzel yazıyor taksimetre ha. Abi taksi daha var arkadaşlar. Uy, kaza yaptı. Tut tutanağı tut. Adam bir kaza. Lan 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 lan, burada da kaza. Dayı ne yapıyorsunuz ya? Allah'ını seversen ne yaptınız siz burada ya? Eee virajı alamayan tabutunu alır kardeşim. Ya da virajı alamayanı toprak alır artık, hangisini severseniz onu kullanabilirsiniz. Ama sıkıntı yok, biz gayet düzgün gidiyoruz. Hala bir sıkıntı yaşamadık. Hasar bile almadık arkadaşlar ya. Bunu dedim ya, az sonra biri gelir kafada. Aa bak çok yakın geçti mesela. Hani ölüyorduk az daha ya. Açtım şom ağzımı, izleyin şimdi. Şu dakikadan sonra başımıza geleceklerin sorumlusu benim şom ağzımdır arkadaşlar. Lan tren trafiği mi bu? Allah! Al. Hasar aldık. Fren tutmadı. Bizim taksi gidiyor lan, taksi. Ben almadım, ben almadım taksi. Beni bekle lan. Ha eyvallah. Lan bir an beni almadan gidiyor sandım taksi ya. Bu durmuyor oğlum bu. Bak o da duramadı, gördünüz mü arkadaşlar? Önüme kırma ama önüme. Senin ağzına tüküreyim ben. Böyle mi özür diliyorsun? Mal. Geçeriz geçeriz, sıkıntı yok. Woohoo! Kaçtık trenden arkadaşlar. Biz de trenden kaçan cinsteniz ya. Oy kavga var, kavga var yolda. Oy Skoda'nın önüne atladılar. Oy mevzuya gel, mevzuya. Dövüşün hadi bakayım. Azıcık izleyeydik dövüşmeyi ya. Ah tır geliyor karşıdan. Fren yapma, fren yapma, haydi yürü haydi. Bekleme yapmayın lan. Müşteri bekliyor. Müşteri de bekleme yapmasın lan. <laughs> O niye bekliyor diyormuşum şimdi. Müşteriyi indiriyor. Bekleyeceksen git lan, dışarıda bekle. Oo! Ağzına vurayım. Lan az daha gömüyordum ha bak. Refleks işte böyle bir şey arkadaşlar. Yukarıdan helikopter geçiyor. Ne alaka kardeşim? Burada olay var herhalde. Burada yine durduk abi. Ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bizim taksi durana kadar zaten. Ne yapıyorsunuz orada?
Çekil lan, yol benimle geri gel. Çekil lan.
Ne demek senin yol kardeşim, ben burada yolumda gidiyorum, önüme atlıyorsun ya.
Şöyle bir olaya biraz daha yakınlaşmaya çalışıyorum şu anda. Ne oluyor burada bakıyorum. Yani çok da büyük bir olay yok aslında. Olay diyebileceğimiz bir şey yok. Biz şöyle kaçalım bu aradan. İyi yırtık, iyi yırtık.
Yol benim, niye vermiyorsun yolu bana kardeşim ya? Gel lan Yusuf çek herkes Sen çıksana lan.
Lan ne bağırıyorsun sen de tırın içinden adama ya? Allah Allah. Arkadaşlar herkes kafayı sıyırmış. Yapacak bir şey yok. Biz de çaktırmayın, aradan kaçtık ha. Trafikten yırttık. Seni de sollayayım mı dayı? Allah yüz onla geliyorum. Seni biraz zor sollarım gibi. Ben en iyisi adam akıllı şeridimde durayım. Taksimetre altı yüz liraya geçti abi ya. Kusura bakma yani, yapacak bir şey yok. Mazota zam geldikçe geliyor. Gerçi indirimler başladı ama çok da önemli değil. Biz hala zamlı fiyattan veriyoruz. İndirim gelse de zam yapacağız. Önemli değil yani. Sen sıkıntı etme. Ölüm taksi farkıyla zamlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü ölüm taksi, anlatabiliyor muyum? İnsanın cebini de öldürmesi lazım. Yalnız öndeki iyi gidiyor ha, helal olsun. Ama bir fren yapsa ben gebereceğim arkadaşlar. Bak bak, zengin mekanları bomboş, görüyor musunuz? İki tane tır var sadece. Allah! Ya senin ben ağzına tüküreyim. Açtık şom ağzımızı işte. O adam uçtu gidiyor lan. <laughs> Hafriyatçı uçmayı öğrendi.
Vallahi dayı kusura bakma. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok o konuda ya. Önüme kırma önüme zibidi seni. Önüme kırma.
Lan önüme attım lan. Oğlum niye herkes önüme önüme geliyor? Ne oluyor ya? Bu arada az önceki olayda çarptım diye suçlusu ben oluyorum ama yani sen istediğin kadar takip mesafesini koru. Gerçek hayatta zınk diye yola çakılan bir araba göremezsiniz arkadaşlar. Aldık yüzde kırk hasarı, şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım gidebilirsen. Burada yine ne olmuş lan? Adam çişe inmiş orada la. Bakın işemeye gitmiş. Oh, bu önündeki de uyuyakaldı herhalde. Biri işemeye durur, biri uyumaya. Allah, bir kaza daha geliyor. İyi iyi işemeler kardeşim, iyi işemeler. Allah'ın Çinlisi senin mor. Tam moruk ya. Arkadaşlar bugün yine yıkılmadık ama ayakları değiliz. Gördüğünüz gibi arıza lambalarımız yanıyor. E zaten arızalı bir insanım. Arabam da arızalı kardeşim. Bize şekil yapmadan önce bir değil iki defa düşünün, alırım aklınıza ha. Hadi bassan hadi. Az önce bizi kaza yaptıran mal değil mi lan bu? Salak yüzünden gömmüştük biz, kaza yapmıştık. Bize akıllanmıyoruz arkadaşlar. Yine dibinden gidiyoruz adamın. Ama sollamanın zamanı geldi bunu. Yoksa biz patlarız arkadaşlar. Yani bunu sollamazsak harbi patlarız. Şöyle geçmişken yavaştan önüne doğru akalım adamın. Ne ettiriyor ne ettiriyor Allah Allah. Düzgün bir şekilde solladık işte. Sanki gaz kesti zibidiye bak.
Derim lan seni. Yiyorsa gel kapışalım gel. Çek sağa.
Önde zaten trafik var arkadaşlar. Mecbur duracağız. Ben gaza basmıyorum. Önde duruyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aa, ne oldu? Vurdun değil mi bana? Aa, adam ol. O fren mesafesini koruyacaksın aslan parçası. Kornaya basınca yol açılıyorsa ben de basayım. Aa, tat diri dat tat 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 diri dat tat mı dat. Lan yine biri işemeye durmuş burada. Oo kardeşim, ben daha önce böyle bir işeme yöntemi görmedim ya. Kusuyor da olabilir bu. Kafayı aşağı vermiş çünkü. Aa, aşağı kalktı. Adam kaldırmış. Treni kaldırmış.
Lan benim arkam kalktı lan. Kalkıyor arkadaşlar. Uçak gibi oğlum ha.
Hem de iki tane treni birden kaldırmış. Helal olsun dayı. Buraya piramit yapıyor ya. Şuna bak bak.
Yardım edin lan, uçuyorum lan, uçmayı oynuyorum lan. Kalkıyor lan, sonra kalıyor.
Oo günlerdir bas gaza da gidelim be canım abim. Ben seni geçsem ne olur canım abim? Hiçbir şey olmaz. Tertemiz yine bir sollama. Ulan bugün bayağı sollamalı taksicilik yapıyoruz ya. Aa, bir taksi daha var galiba orada. Bak bak bak. Yetişelim şu taksiye de bir şekil yapalım kardeşim. Ölüm taksiye. Lan bu ne yapıyor tarla ya? Bugün herkes tarlada arkadaşlar ya. Bilmem mi?
Yalnız onun taksinin rengi daha güzel lan bizimkinden. Kıskandım lan. İn lan, senin taksiyi ben alacağım. İn aşağı. Yetişemiyoruz arkadaşlar. yüz on hız limiti var. Ulan burada ne oluyor yine? Bir uçuyor lan. Tır uçuyor. Ana. Oğlum uçan dorsa yapmışlar. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Allah'ım yardım et, Allah'ım sen bana yardım et yarabbim. Adam uçan dorsa yapmış arkadaşlar ve yükleri uçarak götürüyor. Aa, aa, bilmem mi? Bu yoldaki kazaların yüzde doksanında vardım. Oo, oo. Calais'e de geldik arkadaşlar. Woohoo! Müthiş bir yolculuğun sonuna geldik. Ama işte şom ağzımızı açtık. Yüzde kırk. Evet arkadaşlar, camları birazcık açtım ki araç içi kokmasın. Bu biraz korkudan altıma kaçırmış olabilirim. Çok kötü şeyler yaşandı çünkü az önce. Merhabalar, merhabalar. Bak bak beni bekliyorlar, selamlıyorlar. Görüyorsunuz değil mi tırları? Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Evet ben ben Calais'ten çıkıp gelen koca yürekli taksiciyim arkadaşlar. Herkese merhaba, selamlar selamlar. Evet size de selam olsun. Woo! Lan seremoniye bakar mısın ya? Biz de şimdi Duisburg'dan çıkanları selamlayacağız arkadaşlar. Evet görüşürüz Duisburg'dan gidenler. Haydi kendinize iyi bakın. Sen ne yapıyorsun lan? Frenler mi tutmadı? Oha bu tam fenerli lan, arabaya bak. Yanar dönerli. Yanar fenerli kardeşim bu. Aa benim Mercedes'e çok benziyor lan. Vallahi benim Mercedes'in aynısı bu. Ama çok takılıyorsun sen ya. Adam ayaklı kaza gibi gidiyor. Aa motor arıza verdi. Öttürmüyorsunuz değil mi lan bana? Aa bu hafriyatçı. Kazamdan kaçan hafriyatçı. Reis güzel kaçtın, ben seni sevdim ha. Ulan ledlere bak adamdaki, ay maşallah. Kim öttürüyor, neye öttürüyor kardeşim, öttürmeyin lan. Aa yeşil yanıyor, bas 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 bas. Turuncu yandı. Allah'ım girmem lazım. Girdik, sıkıntı yok. Oo alev almış adama bak, maşallah maşallah. Yeşil yanınca kornaya basma hastalığı. Onlar kesin Türk arkadaşlar. Yeşil yanar yanmaz da. Lan ne duruyorsunuz ha? İçten geçme ne zaman açılıyor kardeşim? Ben biraz içinizden geçmek istiyorum ya. Lan bunlar Hüseyinler değil mi lan? Yaşlanmışlar lan.
Allah yaşlandık kardeşim ya.
Arkadan bir taksici bizi geçmeye geliyor, görüyorsunuz bak, rakip taksici kardeşim, bu kasisler senin ciğerlerini söker bak, ona göre gel. Aa taksici işte bak, gerçek taksici. Adam kasisten geçmemek için nereden geçti lan? Vallahi helal olsun. Biz şöyle Calais'in içine doğru girelim. Lan adam burada kız arıyor lan. Lan E T S iki'de kız aranır mı ya? E tamam oynayanlar illaki vardır ama yani E T S iki'ye araç sürme oyununa kız aramak için gireni de ilk defa görüyorum ya. Evet taksi son durak, şöyle çekiyorum hemen taksimi buraya. Ulan çekemedim lan. Arkadaşlar taksi takıldı. Bizim taksi görünmez duvarlara takılıyor bu arada. Böyle güzel bir taksi. Bir yandan zevkli, bir yandan zorlu bir yolculuk oldu. Çok şükür geldik ama videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sana da korna, sana da, haydi görüşürüz. Oldu kader. Na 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 gider. Na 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 na.